Kıymetli basın mensupları,
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, TÜİK'in Ekim ayı verilerine ilişkin yaptığı değerlendirmede işsizlik oranının yüzde sekiz virgül beşe gerileyerek otuz aydır tek hanelerde kaldığını açıkladı.
bize inanılmaz bir e, turizm mevsimi yaşadı.
Ekim ayında işsiz sayısı yirmi yedi bin kişi azalarak üç milyon otuz üç bine düştü.
E, tabii sektörlerde e, bugün işsizlik verileri açıklandı. Sizler de yakından takip ediyorsunuz. Geçen aya göre sıfır virgül iki puan azalarak yüzde sekiz virgül beş oldu işsizlik oranımız. Bu da elbette saygıdeğer Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla hayata geçirmiş olduğumuz aktif istihdam politikalarının somut yansıması olarak değerlendiriyoruz.
Aynı dönemde istihdam yüz seksen beş bin kişi artarak otuz iki milyon yedi yüz yetmiş iki bine yükseldi. İş gücüne katılım oranı ise yüzde elli üç virgül sekize çıktı. Kadınlarda işsizlik oranı yıllık bazda sıfır virgül sekiz puan düşerek yüzde on bir virgül üçe geriledi. İstihdam oranı yüzde otuz iki virgül dörde yükseldi. Genç işsizlik oranı da sıfır virgül sekiz puan azalarak yüzde on beş virgül altı olarak kaydedildi.
Değerlendirme Kurulu gerçekleştirdik. Bunun neticesinde de valimize yönelik olarak özellikle iki bin otuz yıllarını hedefleyen gelecek
Işıkhan, yeşil ve dijital dönüşümün etkilerine dikkat çekerek istihdamı artırmaya yönelik politikaların kararlılıkla sürdürüleceğini belirtti.